Hepinize merhaba arkadaşlar. Tavuklarımızı salmıştık. Yavaş yavaş içeri giriyorlar. Şu şekilde. Bir arkadaşımıza söz vermiştim. Bundan sonraki videomu senin için özellikle çekeyim diye. Ee, bu iş yapılır mı? Hayalimdeki iş bu iş hani diye düşünen çok insan var. Bu işleri araştırıp da bu işlere giren, batan çok insanlar var. Hani bunlarla alakalı birkaç fikrimi söyleyeceğim. Ee, nacizane yapılır mı yapılmaz mı? Siz kendiniz karar vereceksiniz bundan sonrasına. Ee, bu iş yapılır mı? Bu iş yapılır. Ee, bu iş nasıl yapılır? Bu işi çok profesyonel şekilde yaparsanız bu iş yapılır. Yeriniz kira olmazsa, minimum e, dört bin beş bin tavukla yapıyorsanız bu işten para kazanırsınız. Bir şekilde para kazanırsınız, döndürürsünüz kendinizi. Ama beş yüz tavukla, bin tavukla alayım da hani böyle kapı kapı satayım, e, eleman tutmayayım, kendim yapayım, tamamen her şeyi kendim yapayım diye bakıyorsanız, yeriniz de kiraysa bu iş yapılmaz. Bu iş size para kazandırmaz. Batarsınız. E, şöyle söyleyeyim size. En basiti yeme. E, yeme harcadığınız para bugün e, Kasım Aralık ayında ben bu kümesi kurdum. Kasım Aralık ayında benim yem aldığım e, fiyatlar yüz on beş T L'ydi. Şu anda yüz yetmiş sekiz T L, yüz seksen üç T L olduğunu duydum. Hani bu yem fiyatları bu şekilde giderse zaten bu iş yapılmaz. Yani dört bin beş binlik kendi rasyonunu yaptıran insanlar da bu işi yapamaz. Hani hiçbir şekilde yapamaz ki, para kazanamaz çünkü. Ee, yumurta piyasasını biliyorsunuz zaten. Yani e, şu şekilde söyleyeyim size. Yumurtanın değerini insanlara anlatmanız lazım. Yani kafes yumurtasıyla bu yumurtanın arasındaki farkın e, oluştuğunu bir şekilde insanlara anlatmanız lazım. E, yumurta boyutu, insanlar yumurta boyutundan e, çok müzdarip. E, gezen tavuğun yumurtası çok çok büyük gramajlarda olmaz. Çok büyük gramajlarda olanlar kesinlikle çift sarılı olur. Yani bunları insanlara anlatmanız lazım. Yani e, yaşlı tavuklardan altmış altmış üç gram e, dan başlar e, gramajları. Ama genç tavuklardan kırk dört kırk beş gramdan başlayacaksınız ki bunlar ferikler. kırk beş gramdan başlayıp elli iki grama, yani elli üç grama dördüncü beşinci yumurtasında gelecek. Yani beşinci yumurtasında gelirse o da. Hani baktığınız zaman e, gramaj olarak bir sıfır geridesiniz kafes tavuğuna göre. E, Maliyet kısmına geldiğimiz zaman da hani yeriniz kiraysa zaten bu işten para kazanamazsınız. Ama bir kira parası ayırmanız gerekiyor. İşçilik parası ayırmanız gerekiyor. Hani baktığınız zaman beş yüz tavukla bin tavukla bunları çıkartmanız mümkün değil. Hani ben hobi amaçlı yapıyorum. Hani buranın kirasıdır bilmem nesidir hepsi içinde zaten. Ee, ben hobi amaçlı yaptığım için insanlara da bir şeyleri anlatmam gerektiğini düşündüğüm için ben para kazanıp kazanmadığıma bak bakarak yapmıyorum. Gerçekten insanlar sağlıklı bir şeyler yesin diye bakıyorum ben. Ama ticaret amaçlı baktığınız zaman ticaret amaçlı bu işe yapayım, para kazanayım, bir gelir kapısı olsun diye bakarsanız bu işi düşünmeyin bile derim yani. Era, gel kızım. <laughs> Evet. <clears throat> Batan, bu işe girip de batan çok insan var. Bunlara üzülüyorum gerçekten. Ee, hani YouTube'da bazı arkadaşlarımız paylaşıyor. Onları da eleştirmek amaçlı değil. Hani beş yüz tavuktan şu kadar para kazanırım, bin tavuktan bu kadar para kazanırım. Bunlar hayal kardeşim. Bunlar gerçekten hayal. Bugün <clears throat> hiç hani yem vermedim deseniz bu hayvanlar yüz on gramdan başlıyor yem yemesi. Yani cinsine göre değişiyor tabii. yüz otuz yüz kırk grama kadar e, yem yiyorlar. <clears throat> Şimdi bu yemin maliyetini hesaplayacaksınız ilk önce. E, kendi rasyonunuzu yaptıramayacağınıza göre bu yemin maliyetini hesaplayacaksınız. Ondan sonra yaktığınız elektriktir. Ondan sonra e, yaktığınız ısıtmadır. Bunları da göz önünde bulunduracaksınız ki e, bakacaksınız. Ondan sonra beş yüz tavuktan dört yüz yumurta almışsınız ortalama. Hadi üç yüz elli üç yüz seksen bandında diyelim en kötüsü. üç yüz seksen yumurta aldığınızı düşünelim. Bunu kapı kapı satmaya çalışacaksınız. bir liradan satmaya çalışacaksınız. Ee, ilk etapta zaten o paraları kazanamayacaksınız. O paraları kazanamadığınız zaman içeriye girmiş olacaksınız. Onun için yani ticaret amaçlı yapayım da demeyin yani. Yapmayın. Bu işi ticaret amaçlı çok profesyonel bir şekilde yapmaya çalışmıyorsanız. Bakın bu yan taraftaki araziler de benim kullanımıma ait. Ee, kullanmak istediğim zaman ben e, ileriye dönük düşünüyorum. dört bin beş binlik düşünüyorum ama ben bile yapmaya hani inanın cesaret edemiyorum. Çünkü yumurta müşteriniz e, oturması gerekiyor. Ben toptancılara vermek istemiyorum.
Toptancıya verdiğiniz zaman zaten hiçbir şekilde kazanamıyorsunuz. Ben hobi amaçlı yapıyorum. Evet, telefon geldi de o yüzden videoyu durdurmak, kesmek zorunda kaldım. Dediğim gibi ben hobi amaçlı yapıyorum. Ee, bu şekilde yaparsanız yani üç yüz beş yüz tavukla müşteri bulursunuz. Yani günde on koli kapı kapı gezseniz satarsınız ama onun üstünde biraz zorlanırsınız diye düşünüyorum. Yapacağınız ile göre de değişir bu. Ee, sıcaklık faktörü bu hayvanlar için çok önemli. Yumurtaya girmeleri, gurk olmaları bile çok çok etkili yani sıcaklık soğukluk faktörü. Hadi kızlar. Akşam oldu hala duruyorsunuz burada. Ha, yumurtladın mı sen oraya? Gel bakayım bu tarafa gel. Kış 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 kış. Gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, bir tane yumurta bulduk. Akşam yumurtası. Hadi bakalım içeriye. Müşteri edinmeden kesinlikle zaten e, bu işe girmeyin. Yani diyeceksiniz ki müşteri nasıl edineceğim? Müşteriyi edinmek için de gideceksiniz bu şekilde yapan insanlarla muhabbet edeceksiniz. Diyeceksiniz ki abi ben senin yumurtanı bir satayım, kendime müşteri edineyim. Ama gerçekten güvenilir olsun. E, bu işi sizin istediğiniz gibi yapan insanlar olsun. Hani salma tavuk yapıyorum diye de salmadan hayvanları bir yere kapatan insanlar da var. E, bunlardan olmasın. Siz kendiniz salma yapça-, yapmayı düşünüyorsanız, gerçekten de salacaksanız, salmazsanız yumurta boyutunu büyütürsünüz. Ama salarsanız yumurta boyutunu kesinlikle ve kesinlikle hani o dediğiniz gramajlara getiremezsiniz. Gezen hayvanın yumurta boyutu geç büyür. Onun için hani ticaret amaçlı çok fazla iyi değildir diyeyim ben size. Ama salmazsanız yumurta veriminiz e, aynı pikte gider. Yani büyüme oranı daha hızlı bir şekilde büyür. Hani bu şekilde yapıyorlar. Ben bunlara karşıyım. Ben tamamen salıyorum. Gerçekten hayvanlar gezinsin istiyorum. O vitamini alsın istiyorum. Kış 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 kış.
Hadi bakalım. Ama para kazanayım derseniz üç bin beş bin hayvanın altında ticari amaçlı para kazanamazsınız. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyorum yani. Hadi bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.